Ya İsrail, sen buralara nasıl geldin? Nasıl girdin? Sen bir işgalcisin. Sen bir örgütsün. Şimdi İsrail, biz de seni savaş suçlusu olarak dünyaya ilan edeceğiz.
Hastaneler, okullar, mülteci kampları, sivil yerleşimler. İsrail Gazze'yi hedef gözetmeden vuruyor. En temel insani yardımların bölgeye ulaşmasını engelliyor. Siviller için güvenli alan bırakmıyor.
İsrail, sen dünyada yalnızlığa mahkumsun. Ve bundan sonra da mahkum olacaksın.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın işaret ettiği şekilde İsrail'in yaptıklarının savaş suçu olduğu vurgusu güçleniyor. Uluslararası Ceza Mahkemesi Savcısı Karim Han, İsrail'in sivillerin gıda ve ilaç gibi temel ihtiyaçlara ulaşmasını sağlamak için gözle görülür çaba göstermesi gerektiğini söyledi. Bu hakların kısıtlanmasının Roma Tüzüğü uyarınca cezai sorumluluğa yol açabileceği konusunda uyardı.
In this regard, I have to say that Israel has clear obligations
İsrail'in bu savaşta açık yükümlülükleri olduğunu söylemek zorundayım. Sadece ahlaki yükümlülükler değil. Aynı zamanda silahlı çatışma yasalarına uyma konusunda yasal yükümlülükler de var.
not just moral obligations, but legal obligations. Comply with the laws of armed conflict.
Savcı Han, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin yargı yetkisine sahip olduğunu hatırlattı. İnsan haklarını korumaya kararlı olduklarını vurguladı. 2014 yılına kadar uzanan aktif soruşturmalar olduğunu da ekledi. Uluslararası Ceza Mahkemesi üyesi olmayan İsrail, mahkemenin yargı yetkisini reddediyor. Ancak mahkeme 10 Ekim'de yaptığı açıklamada yetkisinin mevcut çatışmada işlenen suçlar için geçerli olduğunu duyurmuştu.